Kendi kalbini kalbini kendine çekiyorsun git. Üzüyorsun. BİM'e gittim, bir şeyler aldım ama onları göstermeden önce evimin dağınıklığıyla güne başlamak istiyorum. Hoş geldiniz yeni videoma. <laughs> Nasılsınız? Vallahi biz iyi bir gün geçirmiyoruz. Çünkü dün maalesef ben hiçbir toplamadan yatıp uyudum. Dün gözleme yaptım. Yani hafta sonunu özel dedim. Şöyle bir gözleme yapayım. Ailecek gözleme yiyelim. Ispanaklı gözleme yaptım. Ama etrafı toparlamadan aşağıya indim bahçeye. Arkadaşımla oturduk falan biraz. Çocuklar parkta oynadılar. Sonra eşim dedi ki işten geliyorum. Tamam dedim, eve geldim. Yemek yiyeceğiz diye beklerken eşim dedi ki hamama gidelim. Hem sizin şu bitler <laughs> tam anlamıyla böyle sıcak su falan tertemiz olun falan dedi. İyi dedim. Hazırlandık, oraya gittik. Geldiğimizde saat 8.30'tu. Maalesef hiçbir şey yapamadım. Direkt Aras'ı uyutmaya geçmem gerektiği için hızlıca onu yemek yedir, işte biz yemek yiyelim, ondan sonra uyut derken saat 9-9.30'u geçti. 10 oldu neredeyse. Ve sonrasında da Aras'a uçurtma yaptım. Resmini koyarım. Ay o kadar güzel oldu. Bakın şöyle şuraya resmini koyayım. Aras okulda uçurtma şenliği varmış. Öğretmen bir model attı. Herkes buna benzer bir şeyler yapsın. Herkesin çocuğunda olsun istiyorum diye. Biz de kendimiz eşimle beraber yaptık. Normalde Aras'ta yapma planımız vardı ama Aras uyuyunca o iş bize kaldı. Gece onu yapınca da tabii bir de o hamamın sıcaklığıyla insan bir mayışıyor, yoruluyor, uykusu geliyor. Ancak yani yetişebildim uykuya. Hemen bir an önce yattım, uyudum. Ama sonra sabah zor kalktık. Saat 8.30'tu kalktığımızda, yani okula 9'da gidiyor Aras. Hemen hızlı hızlı giyin, kahvaltı yap, çıkart çocuğu götür derken şu anda saatlerimiz 9.50. Aras'ı bıraktım, markete gittim. Yürüyüş yapma planım vardı aslında. Çok güzel hava dışarıda. Ev daha soğuk, öyle söyleyeyim. Soğuk oluyor. Eğer güneş bu tarafta dönmezse evin içi serin oluyor. Tabii bu kışın bir avantaj gibi gözükse de yazın inanılmaz kötü oluyoruz. Burada hiçbir problem yok. Toplu ama işte bir üzeri silinecek masanın, süpürülecek falan, normal günlük işler. Burası da yine aynı şekilde sadece toz alınacak. Onun dışında dün etkinlik yaptığımız için tabii gece bunlar buradalar. Henüz daha bunları kaldıramadık. Aras dün hamur oynayacağım dedi ama oynamadı. Direkt kutuları öylece duruyor. Bunlar dediğim gibi aldığım şeyler. Ocağımız silinecek ama ocağı da işte dün gözleme yapıp direkt gittiğim için bahçeye. Bunları artık ben hep burada tutuyorum ya mecburen. Belki fotoğraflar, videolarda falan görüyorsunuzdur. Ocağın üstünde hiçbir şey olmuyor. Şöyle ki bunlar temiz durunca en azından ocağın silmesi daha rahat oluyor. Atıyorum burada bir şey yapıyorum. Buradan sıçrıyor, öteki ocağın şeyine gidiyor, kenarına gidiyor. O rahatsız ediyor beni çok. O yüzden böyle boş boş kullanıyorum. Gelelim Asıl kıyametin koptuğu yere. Şöyle ki makinemin içinde temiz bulaşık yok aslında. Ama o kadar çok büyük bulaşık ki bunlar. Yani makineye koyarsam zaten mümkün değil yıkayamam. Büyük tava, işte çiğ köfte tavası, ondan sonra şu tepsi, onlar hep maalesef ki elde yıkanacak şeyler. Bu yüzden buralar böyle kaldı. Önce şu bulaşıkları halledeceğim. Sonra makineye bunları yerleştireceğim. Gerçi makinede de ne kadar yerim var bilmiyorum. Ama baya baya iyiymiş, boşmuş. Çok güzel. Burada da ıvır zıvırlar vardı. Onlar bayağı dağınık mutfağım şu anda. Çok utanıyorum size bu manzarayı göstermekten. Ama olsun, yani her halimi bildiğiniz için sıkıntı yapmıyorum. Şimdi hızlıca bunları aldıklarımı göstereyim. Artık havalar ısındıkça bizim içecekler artar evdeki. Geçen sene yazın ne kadar çok limonata ve ice tea içtik ben hiç bilmiyorum. Eşime diyorum ki eğer Migros şöyle bir içeceklerde bir alana bir bedava falan yapsa bu işte ne diyeyim ice tea'lerden, limonatalardan, meyve sularından, sodalardan bol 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 stok yapacağım. Kenara koyacağım. Çünkü zaten her zaman içilen şeyler ve tarihleri de bozulan şeyler değil. O yüzden maalesef <laughs> bu böyle bir problem yani sıcaklarda serinlemek için limonata ve ice tea bir numara. Çünkü asitli olmadıkları için çok rahat lıkır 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 gidiyor yani. Su da artık bir süre sonra mide bulandırıyor sürekli aynı şeyi içmek. Şöyle elma suyu aldım. %100 elma suyu. Diyet döneminde ben elma suyu çok tüketiyorum. Bu arada şöyle diyebilirsiniz. Bu nasıl diyet? İşte her istediğini yapıyorsun, yiyorsun diye. Ben eğer mesela spor yaptıysam, hareket halinde olduysam o zaman sıkıntı yapmıyorum. Eğer sporumu yapmıyorsam, hareketsizsem o zaman yediklerim de erimediği için yani yediklerime dikkat etmek zorunda kalıyorum. Tabii ki daha böyle tempolu bir spor şeyine geçeceğiz. Aras'ın bitlenmesinden dolayı bu şekilde oldu. Ama inşallah bugün, yarın, öbür gün artık hafta içi her gün yürüyüşe çıkmak istiyorum. Aras'a bir şey olmazsa. Hayır. Uludağ meyvenin bu bakın burada yazıyor. Bir bardakta sadece 90 şey. 90 mı? Evet, 90 kalori. Yani çok kalorisi de düşük. Elma suyu da aynı şekilde 90 kalori. Bunu bilmiyorum. Bunun da bir bardağında 46 kalori varmış. Yani kalorileri çok düşük olduğu için diyet döneminde asit bir şeyler zaten içmediğimiz için iyi oluyor. Şöyle kavrulmuş badem, çerezimiz bittiği için böyle karışık çerez yapıyorum. Kavrulmuş fındık. Şöyle kaju ve antep fıstığı aldım. Bir de şöyle kavrulmuş soslu fıstık. Eşim bunu çok seviyor. Bunların arasına da bunu karıştıracağım.
Sütümüz yoktu. Aslında sütü Migros'tan alıyorum ama bu da zaten %3 yağlı. O yüzden aynı, fark etmez. 4 tane süt aldım. Aras çubuk kraker yemeyi çok seviyor. O yüzden böyle Aras'a 6 paket çubuk kraker aldım. Yine Aras'ın yediği işte bulgur pilavıdır, makarnadır, onların içerisine koyuyorum. Bu sefer de Gurvita'nın şöyle teklilerinden aldım ki Aras'a yaptığım yemeklere tekli koyayım. Normalde ben atıyorum bulgur pilavını kendimize de yaptığım için hepsini koyuyordum yani ama şu an böyle küçük aldım ki Aras makarna çok fazla yiyor öğlenleri. En azından yediği makarnaların içine direkt çektirerek suyunu yaparım. Şöyle bir tane hindi füme aldım. Böyle kriz anlarında yemek için de Ülker Dido. Gerçekten ben bunu çok seviyorum. Bu çikolata çok güzel. Şöyle yani çikolata kriziniz, tatlı kriziniz geldiğinde birebir çok lezzetli. Buzluk için ne aldım? Şöyle üçgen yufka gördüm. Kesilmiş direkt hazır. Ve çok güzel oluyor bu yufkalar. Connex'in yine normalde yufkasını alıyorum ben bunu. Büyük yufkalarını da alıyorum. Onun üçgenlerinden aldım. 2 paket şöyle buzluğa hazırlayıp koyacağım. Çünkü buzlukta hiç börekten kalmadı. İyi oluyor kahvaltılarda kızartmaya, misafir geldiğinde falan direkt böyle kızartmak çok lezzetli oluyor aynı zamanda. Tabii onu yapmak için de peynir lazım. Şöyle beyaz peynir aldım. Yumurta olmazsa olmazımız. Şöyle 15'li yumurta. Ekmeğim var aslında. Şey almıştım. Çavdarlı ekmek mi? A101'in böyle özel ekmeklerinden var. Mayalı falan ekmeklerde. Onlardan almıştım. O var ama yine ben bunu da alayım dedim. İnanılmaz cips krizim var. Yani ben normalde diyete başlamadan önce diyeyim, inanılmaz derecede cips tüketiyorum. Ben çok seviyorum cips. Yani çocukluğumdan itibaren asla vazgeçmediğim tek atıştırmalık diyebilirim. Her şeyi bırakıyorum da cipsi bırakamıyorum. Bu da Altın Başak'ın tahıl cipslerinden aldım. Şöyle 4 paket. Bunun kalorisine hiç bakmadım. Normalde düşüktür diye düşünüyorum ama bir porsiyonda 220 kaloriymiş yani. Bir tık fazla yine ama normal cipsten daha az yağlı olduğu için daha çok tüketilebilir bir şey diyet döneminde. 4 tane de bundan aldım. Bütün alışverişim bu kadardı. Hepsi toplam 1200 lira tuttu. Şimdi bunları hızlıca yerleştiriyorum. Kendime güzel bir kahvaltı hazırlıyorum. Kahvaltıdan sonra da şu evimize bir çeki düzen verelim.
Kahvaltım hazır. Günün ilk öğünü. Çok heyecanlıyım bunun için. Şimdi bana afiyet olsun.
Saat 6.30 oldu. Eşim yemek yedi, işe gitti. Biz de şimdi bulaşık işlerini halledeceğim ama Aras'cığımın saçlarına babası saç spreyi sıkmıştı. Aras da bulmuş, o da sıkmış. Öyle olunca Aras'ın da saçları pislendiği için korktum. Ben de hemen banyoya soktum. Şimdi orada yıkanırken ben de evi şöyle bir genel hatlarıyla toparlıyorum. Bu arada hamamdan gelen şeyleri yıkamıştım. Onlar kurudular. Üstüne bir de bizim Aras'la ikimizin hem açık renkli hem koyu renkli bütün her şeyimizi attım. Şu an yıkanacak sadece eşimin kıyafetleri kaldı. Onun da hatta her şeyi yok yani. İki tane postası vardı. Bir posta kotları, bir postada kıyafetleri. Kotlarını attım. Şimdi onlar çıktı. Onları da koltukların üzerlerine attım. Kapıların üzerlerine falan attım. Sadece şu anda kıyafetleri kaldı. Onları da bakalım, bunlar kurur zaten yarın. Çünkü havalar çok güzel gidiyor. Maşallah diyelim. Çok da böyle sıcak olmadan tadını çıkartıyoruz bugünlerin. Arkamda gördüğünüz kısım birazcık dağınık. Buraları temizleyeceğim. Hemen böyle üstünden bir yine toparlayacağım ama yani bu mutfak neymiş arkadaşım? Bu mutfaktan çıkılmıyor muymuş hiç? Bakın yemek yedik. Yine mutfağın bulaşığı. Makinede temizler var. Şunlar temiz. Yani bu sirkülasyon. Artık onu göstermeyeceğim. Oraları toparlayacağım. Hızlıca bir evi gezdireyim. Sonra da Aras'ı hemen banyodan çıkartacağım. O artık banyodan çıktıktan sonra bir meyve falan veririm. Orada oyalanırken ben de o arada artık mutfağımı tamamen artık bugün bulaşık işimi halledip tertemiz yapmak istiyorum. Çünkü yarınla alakalı bilgi vereyim size. Çok şükür havaların ısınmasıyla sonunda piknik planımızı yaptık. İlk pikniğimiz olacak bu. Bu yazın, bu senenin ilk pikniği olacak. Burada bir mesire alanı, piknik alanı buluruz. 2-3 tane bulduk aslında biz ama yine de bakalım bir eşlerimize de danışalım. Ona göre karar veririz. Efendim?
Ona göre karar verip yarın pikniğe gideceğiz. Ben şimdiden daha tabii ki bir planlı programlı, Başak Burcu değilim bu arada. Yani çok fazla plan program ve düzen kısmında benzetiyorlar ama Başak değilim. Burcum ikizler, yükselenim yengeç. Neden bilmiyorum yani inanılmaz derecede bir plan program düzen hastalığım var. Bu bende hep olan bir şey değildi. Daha sonralardan oluşmaya başladı. Bir şey yapacaksam böyle önceden planlamam gerekiyor. Önceden hazırlık yapmam gerekiyor. Böyle acele hemen hadi yarın bugün hemen hadi şimdi gidiyoruz. Bana göre bir şey değil. Oyunda işte piknik planımızı önceden yaptığımız için ben hemen bugün bagajda Aras'ın şeyi vardı. Bebek arabası vardı. Onu çıkarttım. Onun yerine piknik için sandalyelerimizi, masamızı koydum. Ne olur ne olmaz. Yani orada tabii ki piknik alanı illaki buluruz ama böyle kahve içmek için, çay içmek için de böyle bir masa sandalyelerimizi alalım dedik. O yüzden ben kendi sandalyelerimizi aldım, masamızı aldım, mangal aldım. Piknik sepetini de hazırladım. Sadece yarın içine koyulacak işte ettir, salatadır, o tarz içecektir, o tarz şeyler kaldı eksiğimiz. Onları da yarın inşallah sabah Aras'ı okula gittikten sonra arkadaşımla beraber önce pazara gideceğiz. Pazardan markete geçeceğiz. Eksiklerimizin tamamını alıp yani Aras'ı okuldan alıp direkt piknik alanına geçeceğiz. Aras biliyorsunuz 2'ye kalmıyor, 1.45 gibi çıkıyor. O okuldan çıkar çıkmaz hemen alırız, pikniğe gideriz. Öyle düşündük. Bakalım yani çok heyecanlıyız şimdiden. İnşallah güzel geçer. İnşallah hava da güzel olur. Çok bozmaz. Mesela yani şu anda aslında saat 6.30. Normalde atıyorum geçen hafta, önceki haftalarda 6.30'da dışarı çıkamıyordunuz. O kadar çok rüzgar esiyordu. Şu an rüzgar ılık ılık esiyor, böyle serinletmiyor yani. Sadece bir üflüyor yani, <laughs> çok güzel. O yüzden bayıldım ben bu havalara. Sanırım Diyarbakır'ın en sevdiğim zamanı ilkbahar. Biz yazın buradaydık, sonbaharda buradaydık, kışta buradaydık. Yani hepsini geçirdik ve şu an baharı yaşıyoruz. İlkbahar bence en güzeliymiş. Ben beğendim. Şimdilik bizden bu kadar. Hadi bakalım işlere başlıyorum. Şöyle salonumu aynı bıraktığım gibi, sadece orada dediğim gibi kotlar var. O kotları kurumasını bekleyeceğiz. Burada işimiz yok. Burayı hemen kapatalım. Giriş kısmı burası zaten ayakkabıları artık Aras'a bir adet edindirdim. Aras hemen eve girer girmez ilk iş ayakkabılarını dolaba koyduruyorum. Yapmıyor ama ben 2 kere, 3 kere, 4 kere söylüyorum. Yapana kadar söylemeye devam ediyorum. Çok şükür o alışkanlığını da edindi yani biraz biraz. Şu an Aras'ı göremiyorsunuz. Şurada bir kafa var. Çünkü o kadar çok... Aras hayır, dışarı çıkıyor sular. O kadar çok buhar yapmış ki <laughs> burada yıkanıyor. Birazcık yıkansın, sıkıntı yok. Banyoda da her şey yolunda. Burada da bir dağınıklık yok çok şükür. Bunlar hep yerde duruyor bu arada. Çünkü ışıklar sürekli yanıyor ve çok rahatsız edici ışıklar. Yani sürekli yanmaları beni çok rahatsız ediyor. Oturma odası da derli toplu. Burada hiçbir problem yok. Bunlar işte böyle hafif bir nemli kalınca bunları buraya asmıştım. Burada da Birazcık dağınık diyebiliriz. Yani Aras'ın odası için çok dağınık değil, normal. Yatak odasının durumu da bu şekilde. Artık böyle battaniyeyi çok örtünmüyorum eskisi kadar. Bunu tekrar bir yıkayıp koyacağım. Sadece şurada bir kablo yığınları var. Başka bir şey yok burada. Evdeki bütün dağınıklığı hallettim. Sonrasında mutfağa giriştim. Buraları da tertemiz yaptım. Şimdi arkadaşımla aşağıya iniyoruz. O çay demlemiş. Ben de bardakları götüreceğim. Biraz çerez atıştıracağız. Hem çay hem böyle sohbet, muhabbet. Haydi bakalım, artık mutfağıma bugünlük veda ediyorum.
Sen de arabasın o zaman.
Düt düt.
Şöyle yatsın. Ne? Yat.
Yıkandığın için hasta olursun. Tamam mı? Gidelim evde güzelce uyu. Evet, artık bir videonun daha sonuna geldik. Ben şöyle gecelik moduna falan geldim. Saatlerimiz 12. Videomu düzenledim. Parmaklarıma bakar mısınız? Gazi oldum. Videoyu düzenledim bu saate kadar. Şimdi de videonun dedim artık kapanışını çekeyim. Kendime de şöyle video açtım. Tuğba Caner'i izliyorum. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.